Survivor Yağmur Banda artık daha fazla dayanamadı. Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Bakın Sema hakkında neler söylemiş. Artık daha fazla dayanamamasının sebebi ne? Survivor'da neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Yağmur'u seviyor musun? Yoksa sevmiyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu sezon Sema sürekli olarak bir rakip seçiyor. Bunu dünkü videomda kanıtlarıyla göstermiştim. 1,5 aydır sürekli ama sürekli ne olursa olsun karşı taraftan Tuğba'yı seçiyor. Yani sürekli olarak kontrol ediyorum. Mesela siz de bakabilirsiniz. Öylesine bir tarih sallayın ve oyun oynanan dokunulmazlık ya da ödül oyununa bakın. Sema %90 ihtimalle Tuğba'yı seçmiş. İstatistiğe baktığımız zaman Sema artı 38 puanda ve bunun zaten 20 tanesini direkt Tuğba'dan almış. Ve bu durum artık çok fazla can sıkmaya başladı. Yağmur sürekli Almeda'yla, Asena sürekli olarak Dilşah'la ya da Ayşe'yle oynarken Sema'nın rakipleri belli. Kesinlikle Tuğba. Belki de Sevgi. Ama kesinlikle ne Almeda ne de Ayşe olmuyor. Ve Sema kendisini böyle sürekli olarak başarılıymış gibi lanse ediyor. Fakat asla öyle değil. Hatta bence bu sezonun gerçekten yüz karalarından birisi. Bu benim düşüncem. Çünkü çok başarılı bir isim. Fakat o kadar çok istatistik kovalıyor ki bu yüzden takımı kaybediyor. Çıkıp Dilşah'la, Ayşe'yle ve Almeda'yla göğüs göğüse çarpışabilir. Kazanırsa oyunu da kazanabilirler. Ama oyunu kazanıp kazanmamak umrunda değil. Kendi net sayısını alıyor ve köşesine oturuyor. Bu yüzden ben bu sezon Sema'yı gerçekten hiç beğenmiyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.